E, burası. Bu bey seninle konuşmak istiyor Kerim abi.
Buyurun. Size nasıl bir yardımda bulunabilirim?
Hayır efendim. Belki ben size yardımda bulunabilirim. Onun için geldim.
Peki, bana nasıl yardım edeceksiniz?
Bendeniz Hayri Güngör. Kirkorder temsilcisiyim.
Kirkorder mi? O da ne? Ermeni örgütü olmasın?
Ermeni örgütü falan değil abi. Kiracıları Koruma Derneği.
Biz kiracılara yardımcı olmaya çalışıyoruz.
İyi rastlantı, ben de kiracıyım. Kirkor Bey, aman pardon, <laughs> Hayri Bey, nasıl yardım edeceksiniz bana?
<laughs> Üyelerimize ev sahipleriyle uyuşmazlık ya da tahliye davalarında ücretsiz avukat sağlıyoruz. Sonra kiracı çıkarlarını kollayarak bir kira yasası çıkartılması yolunda Ankara'da çaba göstereceğiz. En son ve en önemli amacımız ise konut sorununu kökünden çözümleyecek ve devlet desteğiyle gerçekleştirilecek yerleşim merkezlerinin finansmanını sağlamak.
Nasıl üye olunuyor bu Kirkorder'e?
<laughs> Bu formu dolduracak ve aidatınızı ödeyeceksiniz. Geri kalanını biz düzenleriz.
Aidat ne kadar?
On beş bin.
Ayda mı?
Hayır efendim, senelik. Ayrıca üç taksitle ödeyeceksiniz.
İyi ki Kirkorder'e üye olmuşsun. Git söyle onlara hemen yardım etsinler bize.
Ne oldu gene?
İki işçi bütün gün merdivenlerde gürültü etti. Boruları falan söktüler. Bütün gün sular kapalıydı.
Şimdi?
E, akıyor ama iplik gibi. Ne yapmışlar anlayabildin mi?
Bizim dairenin su sayacına gelen borunun T bağlantısına vana koymuşlar. Terkos kesildi mi bizim daireye su gelmesine engel olacak.
Yani sular kesilince depodan yararlanamayacağız ha?
Heh.
Merdivenden inerken annemin elini tutmaya kalkmış.
O kadarla kalsa iyi. Tuttu bile. Ben bu adamın hacı olduğuna gerçekten inanamıyorum. Bir şey değil, mahallede dedikodu başlayacak. O bekar, ben bekar. Yani o dul, ben dul.
Kayınvalide. Hı?
Bunlar ailece sapık. Hacının küçük oğlu Tekin gene azıtmış.
Ah, çoğu gece eve gelmiyormuş. Zavallı karısı ağlayarak anlattı. Şu erkeklere de akıl erdirmek olanaksız. Evde gül gibi karıları varken ne diye fahişelerle gezip tozarlar ki?
Belki de adama iftira etmişlerdir.
Sus! Elin herifini savunma benim karşımda. Üstelik çocukları da var. Yazıklar olsun.
Yahu bize ne bunlardan?
Aa, bize ne olur mu? Aynı evin içindeyiz. Kadının nasıl perişan olduğunu bilsen böyle konuşmazdın. Ah Kerim, iyi ki gözü dışarıda olan heriflerden değilsin. Bir başka kadının elini tuttuğunu anlasam gözlerini oyardım senin ya.
Allah Allah! İyi geceler.
Ha. Al.
Nedir bu?
Hacı Bey göndermiş. Ne istiyor Hacı Bey?
Evden çıkmamız.
Aa, nasıl olur, daha taşınalı altı ay oldu, sözleşmemiz bile bitmedi.
Almanya'dan kızıyla müstakbel damadı Giovanni kesin dönüş yapıyorlarmış da. Onun için en kısa zamanda kendimize yeni bir yer bulmalıymışız. Ben şimdi sorarım ona bir yer bulmayı.
Ay, sakin ol, sakın sinirlenme.
Bu ne demek oluyor?
Çok üzüldüm. Kızım ve damadım Almanya'dan dönüyorlar da.
Ya!
E, tabii ki kendi dairelerinde oturmak isterler. Bu durumda
Bizim daireyi tahliye etmemiz lazım, öyle mi?
e, bir diğer hal tarzı da olabilir canım tabii.
Neymiş o?
Eğer kiranızı kızımla damadımın içtimai mevkileriyle mütenasip bir başka dairede oturmalarını mümkün kılacak miktarda arttırırsanız, o zaman daireyi tahliye zaruretiniz de ortadan kalkar.
Öyle mi? <laughs> Gülme lan! Çıkmıyorum. Kirayı da arttırmıyorum. Sana da, kızınla damadına da, içtimai mevkilerine de başlarım ha! Bela mı arıyorsun sen ha? Bela mı?
Sakin ol oğlum, sakin ol. Allah'ın bahşettiği nefesi boşuna harcama.
Başlarım şimdi senin nefesine ha! Nefesmiş! Ulan bizim açlıktan nefesimiz kokuyor be!
Ulan senin nefesini keserim ha!
Kerim Bey,
Buyurun.
saatin kaç olduğunu biliyor musunuz?
Biliyorum Refik Bey. Paramı devlet ödüyor ve bu parada saçı bitmedik yetimlerin hakkı var. Ama madem ki zamanımız bu kadar değerli, bırakın da masama gidip işe başlayayım.
Ne oldu? Evet.
Çok güzelsin.
Bırak canım şimdi. Ne oldu onu söyle.
Sabah Hacı Bey'le tartıştık. Otobüsü kaçırdı.
Aa, niye tartıştınız?
Evden çıkmamızı istiyor.
Aa, çıldırmış. Daha eve taşınalı ne kadar oldu ki?
Git de Hacı Bey'e anlat.
Niye Kirkorder'e durumu bildirmiyorsun?
Sahi, öyle ya. Aklınla bin yaşa.
Kiracıları Koruma Derneği, buyurun.
Hayri Güngör Bey'le konuşabilir miyim?
Aha, maalesef efendim, Hayri Bey Ankara'dalar, henüz dönmediler. Ee, bir not bırakmak ister miydiniz acaba?
Teşekkür ederim. Ben sonra gene ararım.
Ne oldu?
Hayri Bey Ankara'daymış.
Size bir müjdemiz var çocuklar.
Bu cumartesi nişanımızı yapıyoruz. Aa, sizi kutlarım çocuklar.
Tebrik ederim. Gel.
<laughs> Kerim, ne güzel.
Hı?
Serap'la Hüsnü aşklarını noktalıyorlar. O gün beraber olacağımıza çok seviniyorum.
Ben de.
Eve geç geleceğini söyle de uzun bir gün ve gece geçirelim.
Peki.
Bir dakika Kerim Bey.
Demek diliniz açıldı, konuşabiliyorsunuz.
Kısa konuşacağım. Hemen evi boşaltacaksınız.
Boşaltmazsam ne olacak?
Yenge hanıma söyleyeceğim.
Neyi, kirayı arttırmasını mı?
Yok canım. Sabah akşam beraber olduğunuz o genç hanımı ya.
Ha, o mu? <laughs> Saçmalığın daniskası. O benim iş arkadaşım.
Yok canım. Sabah akşam izledim sizi. El ele tutuştuğunuzu bile gördüm. Ee, ya.
Sana ne? Bunlar seni ilgilendirmez.
İlgilendirir, ilgilendirir. Ya kirayı arttır ya da kendine bir an önce başka bir ev bulmaya bak. Senin için en hayırlısı bu. On beş gün mühlet sana. Yoksa...
Kerim, Kerim uyan.
Ha?
Herkes gitmiş Kerim.
Peki Serap'la Hüsnü nerede?
Ev size emanet diye bir pusula bırakmışlar. Sadece ikimiz varız. İşte bu gece o başka şeyleri istiyorum Kerim. Senin olmayı ne kadar çok istediğimi bilemezsin.
Sabah uyanınca pişmanlık duymak için mi?
Pişmanlık mı?
Evet Sühendan, biz yanlıştayız. Yanlış bir ilişkideyiz.
Ama beni seviyordun. Öyle söylemiştin.
Evet, seni seviyorum. Ama yerin benim yanım değil. Üç çocuk babası Kerim'in metresi olmak değil senin yerin. Senin hayatta beklediklerin bambaşka olmalı. Biz bir düş görüyorduk, şimdi uyandık. Bundan sonraki ilişkilerimiz aynı dairede çalışan iki memur gibi olacak. Hadi gel seni evine götüreyim.
Sen daha yatmadın mı?
Neredesin? Neredeyse sabah olacak.
Kırk yılın başı arkadaşlarla kafayı çektik. Onu da çok mu görüyorsun?
Yoksa doğru mu?
Ne doğru mu?
Mektupta yazılanlar.
Hangi mektupta?
Önce inanmamıştım.
Bilmece gibi konuşuyorsun. Neye inanmamıştım Perihan?
Önceki gün imzasız bir mektup geldi. Sana söz etmemiştim. Gerçek olduğunu düşünmemiştim bile.
Sen çatlatırsın insanı. Ne mektubu bu? Nerede bu mektup?
Bir de saklayacak mıydım? Yaktım. Keşke beynimi de yakabilsem. Bu gece arkadaşlarınla içki içmiyordun. Genç, kumral bir kadınla birlikteydin sen.
Bana adını da söyle. O yazılı değil mi mektupta?
Alay etme Kerim. Hadi yalan bunlar de, inkar et.
Kimin uydurduğunu bilmem ama biri bana kötü oyun oynamak istemiş. İnanma böyle şeylere.